Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Elgato'dan gelen kutuları açacağız. Bakalım Elgato bize neler yollamış, onları göz atmış olacağız. üç tane kutumuz var. Bunları zaten Instagram story'mi görmüşseniz göstermiştim. Kameralarımda sıkıntı vardı. Webcam'de sürekli sıkıntılar oluyordu. Işıklar çok yetersiz kalıyordu. Elgato bu duruma el koydu ve şu an arkadaşlar yepyeni bir kameramız geldi ve yeni ışıklarımız geldi. Bugün sizlerle birlikte hem kutularını açacağız hem de özelliklerinden bahsedeceğiz.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'm
Şimdi kutulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen hızlıca kutuları göstereyim. İlk olarak şöyle Elgato'nun Facecam'i açacağız. İkinci olarak da arkadaşlar bu biraz ağır. Şurada Elgato'nun Key Light'ını açacağız. Bundan iki tane var arkadaşlar. İkisini de birlikte açıp hepsini konumlandıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi Elgato'nun Facecam kamerasını şimdi açıyoruz. Makasla beraber hemen şuradan yandan emniyet bantlarını açıyoruz. Açamıyoruz. <laughs> Evet, açtık. Birincisi açıldı, bravo. İkincisine geçiyoruz. Benim gibi açmayın. Kamu spotu. Evet, böyle çekiyorum. Çektim derken bir tane hemen kullanım kılavuzumuz. Kutunun üstündekilerden de hemen bahsedeceğim hızlıca. Full H D bin seksen p altmış F P S ibaresi bulunuyor. Düşük gecikme, Elgato Prime lenslerinin kullanıldığı burada üç tane ana özelliğe geçmişler. Arka tarafa gelecek olursak RAW video çekebilme özelliği var. Sony sensörü kullanıyor. Daha sonrasında arkadaşlar birçok özelliği var. Bunları da arkadaşlar sonraki ilerleyen dakikalarda söz edeceğim. Kutu içeriği bu şekilde gözüküyor. Şu küçük kutuya bakalım. Büyük ihtimalle kabloları buraya koydular. Tamam, hemen açalım. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar Type-C kablomuz. Bunu bilgisayara takacağız. Öbür ucu da normal U S B üç nokta sıfır girişi. Evet, şimdi gelelim ana şeye arkadaşlar. O canavar geliyor. Hemen şuraya alalım. İçinden şöyle küçük bir şey çıktı. Büyük ihtimalle garanti belgesi. Aynen öyle. Bir tane Elgato'nun sticker'ı var. Şimdi kameramız çıkıyor. Çıktı. Evet. Facecam kameramız bu şekilde gözüküyor. Lens kapağı var. Şunu açalım. Lensimiz de bu şekilde gördüğünüz üzere. Eğer monitörünüz çok düz bir yüzeyse arkadaşlar direkt şunun ayağını kullanarak facecam'i sabitleyebilirsiniz. Tripodlara geçirmek için şurada bir yer var. Hemen şunu sökelim. Bunu söktükten sonra zaten görüyorsunuz hemen çevirmeli bir yer. Onu da hemen şuraya takıyoruz. Şöyle sıktıktan sonra şu an kameramızı sabitlemiş bulunmaktayız. Type-C girişli bir kablosu var. Hemen şuradan takalım.
Evet sevgili dostlar, şimdi en büyük kutumuza geldik. Key light'lara bakacağız. Kutu kadrajı birazcık çok zor sığdı. Böyle emniyet bantları var yine her zamanki gibi. Yine açmaya çalışalım. Bak bundan daha kolay açıldı. Sadece bir bölümünü açsak yetiyor mu acaba? Hocam burası açıldı. Rejiden bir <laughs> yardım alabilir miyiz? <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Kutumuzu açtık. Çok büyük bir kutu. Evet. Aman Allah. Evet. Allah bir şey gitti bu arada aşağı doğru. Neyse. Aa, bir dakika. Kaydı kes, kaydı kes. Şey. Aplikasyonda arkadaşlar Wi-Fi üzerinden ışıkları kontrol edebiliyoruz. Onun yanı sıra arkadaşlar iki bin sekiz yüz lümen gücü var ışıkların. Şöyle arka tarafa bakacak olursak nasıl konumlandırıldığını görüyorsunuz. Ben de bu şekilde konumlandıracağım. Kamera, facecam ortada ve sağlı sollu olarak key light'ları yerleştirmiş olacağız. Ve burada da gördüğünüz üzere aplikasyonu, yani kontrol center'ı, ışıkların rengini, gücünü hepsini oradan kontrol edeceğiz. Şimdi kutu içerisindeyiz arkadaşlar. Burada kocaman bir Elgato logosuyla yine bir kullanım kılavuzu. Işığımız bu şeyin içinde. Bayağı büyük, inanılmaz bir ışık gücü vereceğini düşünüyorum. Arka tarafı da bu şekilde arkadaşlar. Key Light logosunu görüyorsunuz. Güç yeri burada. On off tuşu da bu tarafta konumlandırılmış. Birazdan bunu takacağız. Şimdi burada da tripodu var. Bu masaya şöyle sıkıştırmalı bir şey var arkadaşlar. Şurada bir kutu var. Kutunun içine bakalım. Bir adaptörle geliyor. Her ülke için farklı uçlar bulunmakta. Yerimiz bu şekilde. Hemen şöyle. Yani adaptör de bu şekilde arkadaşlar. Birazdan bunların montajını yapacağız. Nasıl durduğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane key light'ı buraya sabitleyeceğiz. İkinci ışığımızı da buraya. Ve bu sayede şöyle çaprazlamasına bir ışık yapmış olacağız. Dediğim gibi masanızın şöyle aşağıdan bir boşluk olması gerekiyor ki bunu sıkıştırabilecek bir yeriniz olsun. Yoksa bunun alt tabanına bir ağırlık almanız gerekiyor. Buraya getirdik. Şimdi buradan hemen bir sıkıştıralım. Gayet güzel bir şekilde sıkıştı. Yükselirse. Tamam. Oha. <laughs> Biraz fazla yükselttim. Buradan da yükseliyor. Bayağı bir yükseliyor ha. Bu okey. Bunun şey, olayını yaptık. Key light'ımızı takacağız buna. Şurada gördüğünüz üzere takma yeri var. Denk getirmemiz lazım. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Şu an girdi. Sıkıştırıyorum. Sıkıştırdım. Şuradan ayarlamasını yapalım. İki tane key light'ımızda şu anda bağlantısını yaptık ve Control Center'da ikisi de şu anda gözüküyor. Buradan ışığın şiddetini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir aydınlık veriyor. Bu şekilde ışığın şiddetini azaltıp en az ışığı da bu şekilde arkadaşlar yüzde üç. Aynı zamanda alttakiyle de oynama yapabiliyorsunuz. Control Center bu şekilde. Kameraya gelecek olursak arkadaşlar, kamera yazılımı. Evet, şu an görüyorsunuz, kameramanı da görüyorsunuz. Murat, buradan selam veriyoruz. Burada Elgato Facecam'in tüm her şeyiyle oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Ne diyeyim? Zoom atabiliyorsunuz böyle. Wow! Onun yanı sıra kontrast, saturation, keskinliğe kadar her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Bu Facecam'in özelliği arkadaşlar, içinde bir hafızası var. Yani siz bu ayarları yaptıktan sonra başka bilgisayarı taktığınızda aynı ayarlar yine öbür bilgisayarınızda da çıkacaktır. Çünkü hafızasına kaydediyor her şeyi. I S O ve öbür ayarları otomatik olarak ayarlayabiliyor. Veya siz elle manuel olarak da ayar yapabiliyorsunuz. Hepsi burada. F X bölümü. En güzel özelliği bu Facecam'in arkadaşlar. Şöyle arka planı <laughs> blur yapabiliyorsunuz. Kameramanı bile blur attı gördüğünüz üzere arkadaşlar. En iyi özelliklerinden biri bu. Bu sayede daha böyle sizi kendinize daha ön plana çıkarıp arka planınızı blur halde gösterebilirsiniz. Veya herhangi bir resim koyma. Mesela bunu attığımızda arkadaşlar bakın Murat bir git gel yapıyor. Bu şekilde çeşitli farklı arka planlar koyabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Ben son derecede başarılı yapıyor bunu. on numara beş yıldız bir özelliği çok beğendik ve kameranın kalitesi gerçekten çok iyi. bin seksene altmış F P S görüntü kalitesi var. Aynı zamanda buradan görüntü kalitesi ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kameranın açısını sağ sol yapabiliyorsunuz. Her şeyle burada ilgilenebiliyorsunuz. Ee, Kamera Hub uygulamasıyla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Elgato'nun yollamış olduğu key light'ları ve facecam kamerasını incelemiş olduk. Artık videolarımızda ışık yetersizliğinden kaynaklanan sıkıntıları yaşamayacağız Elgato'nun sayesinde. Kendilerine buradan teşekkürlerimi iletiyorum ürünlere yolladıkları için. Ürünlere ulaşmak istiyorsanız e, açıklamaya bir link bırakacağım arkadaşlar. Direkt oradan ürünlere ulaşabilirsiniz. Satın almak isteyenler varsa oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Başka bir kutu açılımı videolarında görüşmek üzere. Bye.
It's running.